Arkadaşlar bugün Defne ile Rüzgar ve Afra kanalına hoş geldiniz. Gülersen kaybeder oynayacağız. Değil mi Nazmiye?
Evet, gülersen kaybedersin.
Evet.
Ha, komik sesler çıkarıp gülmeyeceğiz. Ama kim başlamak ister?
Ben başlarım. Ben.
Rüzgar başlasın bir bakalım. O konuk oldu kanalımıza. Rüzgar'la başlayalım. <laughs> Ay güldün. Daha Rüzgar bir şey yapmadan güldün. Bir dur, bir şey yapsaydı. Şimdi çok ciddi durun. Çok ciddi durun. Gülmek yok.
Şimdi, şimdi Defne ile.
Şimdi sıra Afra'da, Afra'da. Sıra Afra'da. Afra yap bakalım bir şeyler. Gülerlerse kaybedecekler. Ciddi dur, ciddi dur. Bir şey yap. Komik ses. <laughs> Değil, hayvan sesi olabilir. Bir şey yap.
Komik hayvan sesi.
Dur. Kimse gülmedi. Evet, bir daha yap. <laughs>
Defne güldü.
Defne yine güldü ya. Defne, Defne, e,
İlkten başladı kaybetmeye.
Defne iki sıfır mı yeniliyor?
Evet, ilkten başladı.
Afra hiç gülmedi. Rüzgar bir kere güldü. Defne iki kere güldü. Şimdi sıra tekrardan Defne'de. Sen komiklik yap. Maymun ol. Ben kaybettim. Ama ben, tamam ama ben videonun önünde değil mi?
Sen kaybettin.
Arkasında, arkasındayım. Şu an kamera arkasındayım. Ben gülebilirim.
Hadi başlayalım.
Tamam, yapıyor ya. <laughs>
Niye böyle?
Arkadaşlar Afra da çok iyi gidiyor. Gülmüyor. Ciddi dur Afra da.
Hayır, ben böyle yaptım. Afra da güldüm, böyle yaptım.
Sen de gülmedin mi?
Hayır, ben böyle yaptım.
Başka ses çıkar. Buna gülmedi kimse.
E, e, e. E, e, e. Karnını zor tutuyorum.
<laughs>
Ne var yani? Bunda ne var?
Tamam, kimse gülmedi.
Sadece
Sıra Rüzgar'a geldi. Rüzgar'da sıra.
gittiler, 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 gittiler.
Sıra Afra'ya geldi. Afra'da sıra. Afra daha bir şey yapmadan Defne güldü.
Afra gördü, Afra, Afra. Bak böyle yap. <laughs> yaptı. Afra gördü.
Sen hiçbir şeye gülmüyor musun?
Şimdi ben. Anne şimdi ben.
Güldün, güldün, güldü arkadaşlar.
Sıra bana geldi değil mi?
Sende sıra.
Ay sıra bana geldi.
Afra'ya geldi sıra.
Burada, buradan böyle böyle mi gidiyoruz? Hiç kimse
<laughs> Sende sıra.
Ben.
Evet. Ama ama <laughs> Defne hiç susmadı zaten. Ama arkadaşlar oyunun kazananını söylüyorum. Afra.
Ama
Afra kazandın. Çak bakalım.
hayır ama o bir kere gülmüştü.
Afra bu oyunu kazandı. Tamam sen o bir kere güldü. Tamam kazanmış oldu.
Ya ben iki kere o, o da o beş kere.
Tamam Afra kazandı işte. Ama itiraz yok.
Bir daha oyna.
Afra kazandı. Şimdi bir dahaki oyunumuz ne olacak biliyor musunuz?
Ne?
Afra'nın her dediğini yap oyunu. Çünkü Afra kazandı ya. Bir dahaki oyunda Afra'nın siz ikiniz Afra'nın dediklerini yapacaksınız bir dahaki videoda.
Ay şimdi yapalım.
Afra mesela size diyecek ki bana su getir, bana şeker <laughs> getir, bana onu, evet.
Gerçekten.
Size böyle diyecek. Çünkü Afra kazandı yani. Kazanana böyle bir oyundu.
Anne canım olma. Hadi. Bay bay.
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.